Evet, Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Ben Kaan Ulucan. Arkadaşlar beni artık tanıyorsunuz. Kısaca şimdi devam edeceğim. Bir önceki videomda soruları yanıtlamaya, yani şimdi soruları yanıtlamaya devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi bu yakımla ilgili MXC KuCoin Gate.io yakımı destekledi. KuCoin zaten biliyorsunuz Terra Classic zaten yatırımcısı. O zaten yakımı destekliyor da. Zincirlerde olan hacimleri söylemişler. Stake'e çok ilgi var. Evet, stake'e çok ilgi var. Şimdi bununla ilgili de soru var. Madem 1 milyar adete düşeceğini söylüyorsunuz. 500 milyar, 600 milyar adet stake edilmiş. Bu nasıl olacak? Arkadaşlar stake'i bozma kuralları var. Stake olması coin'e güveni gösterir. Mesela dersiniz ki ben 1 milyar adet stake etmek istiyorum. 1 milyar adet stake'i işte bir yıl sonunda 1 milyon 1 milyon mu? 1 milyar 200 milyon adet alarak devam etmek istiyorum. Bir yıl sonunda diyorsunuz. Ama istenilen değerlere çıkarsa eğer bunu 1 milyar adette bozabiliyorsunuz. Bunun az bir cezası var. Yani bir kesinti cezası var diye biliyorum. Onun haricinde herhangi bir cezası yok. Stake'i bozabiliyorsunuz. Terra Classic'te. Şimdi stake ile ilgili yani 600 milyarın stake edilmesi iyi bir şey. Başlangıçta güven verir. Onun haricinde stake ile ilgili çoğu kişi artık geleceği gördüğüne inanıyor. Terra Classic'te bizim gibi. Biz artık başladık biliyorsunuz arkadaşlar. Biz nerelerdeydik, nerelere geldik. Arkadaşlar şimdi şunları anlatayım sizlere. Bu yakımla ilgili şu piyasa değeri şu anda başlangıç olarak ortalama piyasa değerindeyiz ve sıralamamız 26'ya çıktı. 216'dan 26'ya çıktı. Çünkü zincir açıldı, piyasa değeri belli oldu, her şey onaylandı ve sıralamaya girdi. Hedefi ilk 10 kısa vadede, ilk 3'te uzun vadede. Bunu her zaman söylemiştim. Piyasa değerinin 3 milyar 309 milyon olduğunu söylüyor. Çıkan 35 milyar doların gireceğini düşünüyoruz. İki tane capital şirket ve bunun yükselişi belli. Şu anda 35 milyar doları yüklemiş olsalardı %20 %30 para kazanmışlardı. Bunların hesabını yapıyorlar. Terra Classic eski seviyelerine geleceği zaman bu kadar paranın da girdiğini göreceğiz Terra Classic'e.
Onun haricinde bu zamana kadar anlattığımız şeyler şunlardı. USTC'yi sabitlediklerinde, USTC'yi 1 dolara sabitlediklerinde Terra Classic otomatik sistemi açacak, yakımlara başlayacak dedik. Terra Classic şu an Bridge'den ayrıldı. Yani USTC'den ayrıldı. Muhtemelen yeni bir coin'e bağlayacaklar. Yazılımı açmaları bizim için yeterli. Yakımı %1.2'lik yakımın bile Terra Classic'in nedenini etkilediğini, 26. sıraya geçtiğini görebiliyorsunuz. Çünkü böyle bir durumda şu var abi. Böyle bir durumda şu var. Bu arada bakın, buraya mikrofon takmışım. Mikrofonu bilgisayara takmamışım. Neyse, kafanızı ütülemeyeceğim. Umarım sesim düzgün geliyordur şu anda. Yankılı falan gelmiyordur umuyorum ki. Arkadaşlar Terra Classic USTC'nin, yani yeni Luna'ya dahil olmak üzere, USTC olmak üzere, bütün coinlerin tabanı olmak üzere kurtarılmak zorunda. Biz her zaman bunu savunduk. Yani USTC kurtarılsa da Terra Classic kurtarılacak. USTC kurtarılmasa da Terra Classic kurtarılacak. Biz yani 3.05'li seviyelerden değil, 5.0 küsürlü seviyelerden alım yaptık. Bununla birlikte yatırım tavsiyesi değil. Biz kendimiz yani paramızı buradan çıkardık. Sıkıntı yok. Yani çıkardık derken paramızı katladık. Onda sıkıntı yok. Beni takip eden herkes beni biliyor arkadaşlar. Elinizden geldiği kadar da yani 2-3 ay daha beklemenizi tavsiye etmiyorum. Tabi yatırım tavsiyesi edemiyorum. Bekleme tavsiyesi ediyorum 2-3 ay. Onun haricinde Terra Classic ile ilgili hacim girdisinin daha da yükseleceği. Bakın çoğu kişi şunu atlıyor. Abi çoğu kişi şunu atlıyor. Terra Classic şu anda normal yükselen bir coin değil. Reklam değeri bak 1 milyon watchlist'e geri geldi hemen. 1 milyon watch 890 binden 1 milyon watchlist'e geri geldi hemen. Çünkü özür dilerim. Çünkü Terra Classic'in bekleyeni çok. 306 milyon kişi. 306 milyon cüzdan Terra Classic'i bekliyor. Aldı ya da almadı, sattı ya da bitti gitti dedi. Ama haber değeri var. Tüm dünyada haber değeri var. Hele ki sıfıra düşen bir coin'in geri şahlanması, eski değerlerine çıkması, %100 bin yükseliş yapması, %1 milyonluk yükseliş yapması belki tüm dünyada manşet olacaktır. Yeni zenginleri yaratacaktır. Terra Classic Bu kısa bir zamanda olabilir bizim görüşümüze göre. Zincirlerin şu anda yani çoğunda kullanılmıyor. Terra Classic'in kendi zinciri buna yetiyor zaten. Binance ne kadar söylerse söylesin arkadaşlar. Bakın Binance ne yazarsa yazsın, Terra Classic'in 1.2'lik vergi dilimi A uygulanacak. A uygulanmasıyla birlikte USD Tether'i açtı. Şimdi diğer borsalar yanıyor. Coinbase kendi kafasına sıktı Terra Classic'i listelemediği için. Şu anda Terra Classic fırtınası bakın tüm Avrupa'da, Asya'da esiyor. Bunu kimse görmüyor. Yani kimse yabancı basını takip etmiyor. Terra Classic şu anda haberlerde abi. Yani bu haber değeri çok büyük bir şeydir. Yani bir şeyin haber değeri varsa o inanılmaz değerlere gelebilir. Terra Classic'in haber değeri acayip yükseldi. Sadece şurası azalmıyor. Girişler artıyor ama burası azalmıyor. Sorun sadece burada. Yoksa bu coin arkadaşlar, yani bu kadar haber değeri taşıyan bir coin gerçekten hani ilk üçü şu an hak ediyor yani ya. Hak ediyor, en azından Ethereum'un arkasında bir Terra Classic görürsek ilerleyen yıllarda kimse şaşırmamalı. Yani hak ediyor dediğim, şimdi Terra Classic'te bir sürü insan battı ama onların hakkını ödemesi gerekiyor. Ama USDC'de, ama işte Terra Luna'da, eski Luna'da bunların hakkını da ödemesi gerekiyor. Tabii bir ceset torbasını toplamaya çalışıyorlar. Umarım topladıktan sonra da sadece yani 9'unda batanların değil de ondan bir gün sonra alan traderların da hakkını öderler. Bu gerçekten acı bir durum. Ne olursa olsun blockchain tabanı devam ediyor. İnanılmaz bir şekilde mesela böyle bir şey herhangi bir coin'in başına gelse abi çöker giderdi ama topluluk direkt kurtardı yani Terra Classic'i. Yönetim zaten kurtaracaktı. Do Kwon kurtaracaktı. Belki de işbirliği içindeler, onu da bilemiyoruz. Ama Terra Classic bildiğiniz seviyelere geri dönecek. Arkadaşlar sorularla devam edeceğim. Yine bir video çekeceğim. Geliyorum.